Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Emoço. Bugün Ma- nereye tıklayacaktık lan? Bugün Mafia ikinin kaçıncı bölüm oldu lan bu? Lan var ya unuttum lan. Neyse bugün Mafia ikiye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oğlum çünkü kurban olmak istemedim. Ulan Tommy ulan vallahi billahi. Tommy Reis. Ha şimdi Mafia ikinin en kral karakteri, daha doğrusu Mafya serisinin Vito Reis'tir. Ben anlamam. Adam mapsa düşüyor ya.
Uh, jeez.
Menal çözünürlüğü bugün bak arttırdım, hadi neyisiniz.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight.
Freddy mekanına uğra, yanında bir emanet ve maymuncuk.
Bring a piece and some lockpicks.
Eyvallah. Ulan otuz F P S oyun oynuyoruz lan. Bu giysiyi giy lan. Açıl susam açıl. Kapat lan, yüzümüze kapattık lan. Reis kapat şu kapıyı ya. Ya Joe Reis dövecek bizi şimdi. Ha. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz orada reis ya? Vallahi billahi. Nerede boş iş sizde? Açıl susam açıl. Teyze gözleme yapmışsın. Oo. Hah meyler. Arabayı tamir et diyorum. Ulan yine para kalmadı lan. Biri direği söylürüm. Sıcı sıcı sıcı. Oğlum bu bin seksen p de harbi bin seksen p'ymiş ha. Benim monitörde sıkıntı vardı. bin seksen p'yi alınca değişik değişik değişiyordu görüntü böyle. Kendiliğinden oldu vallahi, nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bu oyunla mı alakalı? Anlamadım bakalım. Göreceğiz. Ulan çarpma lan bana, daha yeni yaptırdık arabayı.
Vito geliyor Vito. Ne yapıyorsun lan? Bak burası Tom Angelo'nun yeri. Kalk lan buradan. Oo reis ne yiyorsun öyle? Abla ne yapıyorsun ya?
Hey, look who's here. <laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day.
<laughs>
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir? Coffee.
Coffee.
Just for now. But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan.
Tamam öyle olsun. Şimdilik borcunu alıyorum.
Believe you me.
So, uh, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Ha.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. Uh, so how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
We'll see.
In a minute.
That is too fucking much, too fucking many. I want my money!
What? You think I'm running some kind of fucking charity here?
Do it. Now!
Who was that?
Adam mı döveceğiz lan?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough.
Oo patron falan bir şeyler diyor bu.
We're gonna collect his payment tonight.
Lan var ya lan patron lan.
In jewels. Plus, uh, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
Meylan ezan okunuyor Meylan.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night. So all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple.
Fazla basit gibi diyorum. Ya bak Vito Reis bak.
Why's everything gotta be so fucking complicated?
Hep basit diyorsun olan biz oluyor ya. Ayıp ediyorum bak.
You can really change a light.
Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixers.
Tabii Vito Reis'in tuzu kuru. Ulan hala Joe Reis.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind.
Hadi gidelim hadi hadi. Lazım. Karanlık olmadan bekleyeceğiz.
All we gotta do is wait until dark.
Ulan neyi bekleyeceğiz lan? Beklemeyek lan. Oha altı saat sonra diyor. Ulan Joe Reis bu tipin ne lan senin? Gel lan gel hadi götüreyim seni gel. Bin lan bin.
Hey, so how'd it go with the port?
What, you mean with Derek?
Derek.
Hey, he's a piece of work, ain't he? He give you a job?
Yeah. I worked some guys over. But it was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Joe Reis bize şuradan benzin ısmarlasana.
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
Hey. Ya bana idiot deme abla ya.
Well, I almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me.
Aa.
He's got better jobs than shaking down wharf rats.
Abla bana niye idiot dedin ya? Ulan sıcı sıcı idiotum lan. Bugün de idiot olduk. Motor geliyor. Ulan ezan okunuyor biz şarkı söylüyoruz lan.
Abicim yürü abicim.
Take your fucking foot off the accelerator.
Reis fuck mak. Ne diyorsun reis?
Take it easy. I'm in a rush.
Rush diyor lan. Rushlıyoruz mu? Nereye rushlıyoruz? C S mi lan bu? Oğlum bak şu karşıdan gelen adam bana girecek.
What do you have, an aversion to red lights?
<gasps> Hop.
Yeah, but what the fuck are you doing?
What the fuck?
Ah, it wasn't that bad. You're worse than a
Sövme bana Joe Reis, bir şey olmaz. İn lan Joe. Arabayı da mahvettik yine. Aldığımız parayı arabaya harcıyoruz. Aha.
Ah, damn it.
Açıl susam açıl. Ulan sıcı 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 sıcı. Şarkı mı çalıyor lan? Lan ne oluyor lan? Ha? Lan ne oldu? Bu kim lan?
What the hell is this?
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it.
As.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Kaç kişi bunlar lan?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
Barbaro.
Yeah, you're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you better hand over everything.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah yeah yeah.
The sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
Recorded at the West Side Mall. Repeat, ten thirty-one, burglary in progress.
This is car fifty-four. We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Ah, fuck!
Let's get the fuck out of here.
Kiss my ass.
Oha ne diyor lan? Kaç kaç. Vito Reis. Üf be, bin seksen p de bin seksen p ha. Valla.
Get the fuck out of here.
The hell are you waiting for?
Abi şu yerdeki detaylara bak.
Get 'em, lads! Brian, what about the cops?
Come on, let's get
Nereye sıkıyoruz?
Get the goddamn
out of here. I'm trying.
Lan silah nerede?
Shit, cops.
Aa. Silah nerede? Ha. Aç lan aç. Aç gelecekler aç.
Watch my ass while I open this door.
Oğlum bu otobüs denen.
Keep those assholes off my back. Almost got it. Almost.
Oğlum buradan da geldiler.
Just a little longer.
Lan nereden gidiyoruz? Aç şu kapıyı.
Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Dur lan Vito geliyor. Lan yine yakalanacağız bak.
Freeze! Police! There's no way out!
Polis polis ha. Ulan yine yakalanacağız bak ha. Uf be, bin seksen p'ye bak bebeğim gibi.
Reis çatıya çıkıyor. Aa reis. Reis bize sıkanlar var. Koş koş koş. Ulan sıkmayın.
Shit, another dead end.
Reis çekil çekil. Adam geliyor. H S attım. Oha öyle vuruş mu var reis? Biraz yavaş vur.
We gotta go this way. It's our only shot.
Açtın mı? Yürü lan. Ulan kapat kapat. Gelmesin.
Come on, Vito, move your ass.
Ya Vito reis koşarım diye aklın çıkıyor ya.
Crazy, it's covered in ice. One step and you're dead.
We got no choice.
Koştur. Aha wanted diyor valla.
I ain't going to the joint.
Lan böyle cross mu olur ya? Şu kuşu vuran mı? Hadi lan nereye gidiyoruz? Aa gidiyoruz mu buradan? Gidiyorum bütün aşklar yüreğinde. Nasıl geleceğim? Lan aşağı düşeceğiz şimdi bak. Oğlum nasıl geleceğim ben oraya? Oğlum biri sıkıyor. Gel lan bir daha çıkar lan. Gel gel. Biz bugün ölmezsek ya. Reis gelem gelmesine de geldirtmiyorsun bana. Ya ne oldu ya? Takıldım mı ya? Bu varmış. Reload atam da. Çuk gibi kalırız bir daha. Lan var ya lan. Sıcı sıcı sıcı.
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Ya ben buraları niye hatırlamıyorum ya?
Over there! Shoot!
Aa vurmayın lan bize. Ulan öleceğiz lan.
Careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Where'd they go?
Oha sıçmış.
They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
Reis siz de insansınız. Onlar geçtiyse siz de geçersiniz ya.
This way. This should take us to the street.
Biraz mantık abicim. Abicim biraz mantık abicim. Lan kuş ne yapıyorsun? Joe Reis hadi bak Joe Reis. Yiyecekler bize.
Freeze! Police! There's no way out!
Please nerede? Oo.
Gidiyoruz mu lan? Joe Reis. Ya Vito Reis az koş ya. Vallahi koşarım diye yapmış. Nereye gidiyoruz? Oha. Ulan eğimime. Aynen aynen.
Almost got it. A little more, just a little longer.
Aç lan, aç kapıyı.
Okay. We're out of here.
Ölsene lan.
Come on.
Oğlum adam ölümsüzlüğün bugünü bulmuş.
Hey, fuck nuts. What's the holdup?
Lan ben de az. Kolsuz değilim.
Henry's never gonna believe this.
Hadi buradan kaçamadık.
Stupid bastards. Let's go.
Dur bir dur, sıkıştırma. Aha bir şeyler oluyor.
Fuck off, copper.
Fuck off.
I didn't do nothing.
Look at the Irish my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard.
O şimdi öyle o ne?
Not too bright. Usually works as hired muscle.
Çalışır.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation.
Oğlum bin seksen. Aha geliyor polis. bin seksen p de bin seksen p ha.
Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go.
Harbiden.
Come on, come on, come on.
Come on come on come on.
Give me a bag.
Şu detaylara bak.
I'll go ditch the goods.
Ulan bin seksen p. Ulan bin seksen p var ya sen var ya sen.
All right, pal. Meet you back on the way there.
Ya bu monitör niye bu kadar ısınıyor ya? Satacağım galiba ben bu monitörü. Vito Reis biz niye böyle kaldık? Kıyafetçiye mi gideceğiz? bin dolar. Ya reis o kadar kuyumcudan bin dolar mı çıktı gerçekten ya? Dur kıyafetçi nerede? Şuraya gideceğiz biz. Şöyle şu ara sokaklardan, kayalardan kayarım. Darbukamı çalarım. Reis buradan uçarak mı gideyim ben? Oğlum bak wanted is. Ulan ne oluyor lan, ne oluyor lan? P C kastı lan. Zaten wanted is bak. Hadi şuradan şuradan kaptırdık mı kıyafetçideyiz. Atla bakalım Vito Reis. Ulan Vito Reis. İnşallah köpek saldırmaz. Silahımı elime mi alsam ya? Yok be. Saldırmaz. Ohohoho. Reis görmeseniz şaşarım zaten ya. Harbiden bak görmeseniz şaşarım ya. Sıkma bir sıkma dur. Öldün mü?
Suspect is about six feet tall, dark hair, medium build.
Aha. Boku yedik, boku yedik. Dur dur. Sıkmayın lan, durun lan. Böyle sıkılmaz adama. Polis abi beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Hadi hadi bir takım çeken var kendimize. İnşallah polis gelmez. İn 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 in. Çabuk gelecekler, in. Aç aç aç. Bana bir takım elbise. Neredesin? Nasıl alıyoruz lan takım elbiseyi?
Evening, mister.
Ablacığım bana bir takım elbise.
I think you'll find the quality is well worth the price.
Deri mont istemiyorum ben. altmış yedi dolarmış. Şunu ver.
Fits you perfect.
Lan ben ne aldım lan ben? Oğlum bir deneseydik lan. Aa iyi, bu da iyi, tamam. Denemeden aldım ama ablacığım. Abiciğim.
Take care and come again.
Bu araba aranıyordur şimdi, ne yapacağız? Biz nereye gidecektik? Dur bakayım. Aa reis oraya da koşulmaz ya. Şuradaki Hudson Hornet mi o? Bir Hudson Hornet'inizi alırım. Mala reis. Hadi neysinden bak Hudson Hornet. Lan Hudson Hornet değilmiş lan. Acaba Hudson Hornet mi? Aç lan camı. Polis var bak, çabuk kır. Ulan polis görecek lan. Ulan, ulan, bin lan bin bin bin. Polis görecek lan. İyi görmedi enayi. Bu araba da bayağı iyiymiş ha. Vallahi. Sesi gidiş falan cidden. Yani bizim arabaya o bin basar. Öyle diyeyim sana. Çok iyi gitmiyor mu o? Abi bin seksen p bir başka ya. Sıcı sıcı ne güzel yandım. Abiciğim. Gözümüzü uçma artık, yeter gale ya. Ulan drop girme gale ya. Bu drop niye giriyor ben hala çözemedim bunu. Her şeyim de yetiyor. Oyunla mı alakalı bilmiyorum ama. Ulan Mehmet lan roketlik mi giriyorsun lan? Hadi bakalım gidelim şuraya bakalım ne olacak. Polis abi, polis abi öyle çıkılır mı polis abi? Sen bir de polissin. İnsan bir durur şurada sağına soluna bakar. Bu araba da harbi arabaymış ha. Vallahi çok güzel gidiyor ha. Bu ne lan bana? Ulan bir orada bir drop yedik lan yine. Yine drop yedik lan. Lan hep drop yiyoruz lan. Beni üzmeyin la. Aha gidiyorduk yine. Giden günlerim. Bu arabayı sokabilir miyiz garaja? Park et. Enayi arabası. Çaldık. Ulan bugün de mafyayız be. Yine gözümün önündesin kral. Mafyasın mafya. Açıl lan. Reis şu apartmana değişik easter egg'ler yok mu ya? Biraz bir şeyler gö görelim ya. Lan Joe Reis inşallah gacılarla karşılamazsın beni.
Joe Barbaro. Uyuyacağız mı? Aynen. Abiler, ablalar. Bu bölümün de sonuna gelelim o zaman. Bakan kaç dakika olmuş. Ulan yirmi dakika oğlum, kain gibiyiz. Tam yirmi dakikaya tamamlamışız ha. Neyse işte bu bölümün de sonuna gelelim. Ben ikinci bölümü de hemen bunun arkasından çat. Bunun ikinci bölümünü yani devamını çekerim. Bu dördüncü bölümde yani kaç, yaklaşık sekiz bölüm mü var? Hapse falan da düşüyoruz. Muhtemelen bir dört bölüm daha kaldı. Neyse dediğim gibi hadi Allah'a emanet. Uyuyunca beşinci bölüme geçeceğiz.